Değerli arkadaşlar ve de değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle yine Kur'an ve İslam programımızda kavramlara devam ediyoruz. Yine bugün de yine geçen haftaki programımızın devamı olacak. Yani Musa peygamberin dağlarla ilişkisi ve burada da dağın birinde Allah'ı hani görmek istemesi noktasına gelmiştik. Bu da Araf 143. ayette geçiyordu. Onu önce hocamın klasik kabuldeki anlamıyla mealini, takdimini rica edelim bir. Hocam buyur.
Araf 143. Musa tayin ettiğimiz vakitte gelip de Rabbi onunla konuştuğunda o, Rabbim bana görün, sana bakayım dedi. Rabbi, sen beni asla göremezsin. Fakat şu dağa bak, eğer o yerinde durabilirse sen de beni görebilirsin buyurdu. Rabbi o dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa da bayılıp düştü. Kendine gelince dedi ki, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana tövbe ettim. Ben inananların ilkiyim.
Evet.
Değerli hocam, şimdi burada da sizin yeni mealde güncellemeler var.
Evet.
Önceki meallerinize göre. Bununla ilgili bu güncellemeye niçin gerek duydunuz? Yeni bir şeyler mi var?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Önce bu ayetle ilgili yani güncel meali takdim edeyim ben de. Sonra bu meal neden oluştu, neden eskisinden değiştirdik? Onları da burada kelime kelime izah edeceğim Allah'ın izniyle.
Lütfen buyurun.
Şimdi ne zaman ki Musa belirlediğimiz vakitte geldi ve Rabbi ona söz söyledi. Bak tek taraflı söyledi. Musa, ey Rabbim göster bana kendini de nazar edeyim sana. Yani seni inceleyeyim. Senin ile ilgili geniş ve derin bilgiye sahip olayım dedi. Şimdi önceden nasıldı orada? Seni göreyim, öyle mi?
Evet.
Sana bakayım, seni göreyim.
Sana bakayım. Rabbim bana görün, sana bakayım.
He, tamam. Rabbi ona dedi ki, beni sen asla göremezsin. Velakin şu dağa nazar et. Nazar et. Şimdi onu şey yapalım. Yani dağı incele, teori geliştir. Eğer nazariyen, yani teorin geniş ve derin bilgin, incelemen dağın mekanına tam oturursa, Dağın bulunduğu yerin önünü, arkasını, altını, üstünü, sağını, solunu, içini dışını tam ifade ederse işte o zaman sen beni görürsün. Aldığı cevap bu. Böylece ne zaman ki Rabbi Musa'nın dağ gibi sorunları için Musa'yı aydınlattı. Musa'nın dağ gibi sorunlarını yıkıp attı. Musa da heyecanla yere kapandı. Rabbine teslimiyet gösterdi. Ayılıp kendine gelince, heyecanı geçince de seni tenzih ederim. Sana döndüm, tevbe ettim ve ben inananların ilkiyim dedi. Evet hocam. Şimdiki meal bu. Şimdi burada dikkat edeceğimiz sözcükler var. Birinci sözcük burada. Şimdi Musa şey yaptığım zaman bana kendini göster diyor. Çünkü bu sözcüğü de Rabbi erini, era fiili bildiğin görmek sözcüğüyle istiyor. Göster diyor. Ve karşılığında da seni göreyim demiyor. Aynı sözcükler değil. Sözcük farklılıkları var. Yani tüm bu konuyla ilgilenen arkadaşların dikkatini çekerim. Orada enzur diyor. Nazar.
Nazar, nazar etme.
Şimdi burada nazar. Sözcüğü şey yapıyor. O şeyle seni göreyim, sana bakayım şeyi yok. Şimdi ondan sonra Allah onu başka bir şeye yönlendiriyor. Dağı işaret ediyor. Dağı incele diyor. Dağa nazar et diyor. Bana değil diyor. Ben şey yapamam. Eğer ki dar mekanında kalırsa, yani bu mekan dediğimiz zaman o önü arkası bütün varlığıyla içi dışı her şeyi noktasıyla ilgili onu tam oturtursa, mekanına oturursa, sen böyle bir şey yaparsan, yani dağın bulunduğu yerin önünü, arkasını, altını, üstünü, sağını, solunu, içini, dışını tam ifade ederse dağ, işte o zaman sen beni görürsün. Dağı incele diyor. Dağın bu yönleriyle sen dağda ilgili bir bilgi, şey, nazariye, teori geliştirebilirsen bir dağla ilgili, o zaman beni görürsün. Şimdi işte bu arada da Musa o zaman dağ gibi sorunlar için Musa'yı aydınlattı. Burada bir tecelli sözü var. Şimdi buradaki şey, onu da şimdiden belirteyim. Meallerin çoğunda hocam maalesef şimdi Allah dağda tecelli edince diye bir ifade var.
Evet.
Dağa tecelli edince, Allah kendini dağda gösterince Musa o gördüğü şeyinde hani yıkıldı kaldı falan. Halbuki tecelli, ben burada onu şey yapayım.
Türkçedeki bildiğimiz hani cila sözcüğü var ya, cila. Yani bir şeyin parlaklığı üzerinde oradan gelme bir sözcüktür. Yani dağ için burada da bakın felemma tecella rabbuhu lil cebel diyor. Dağ için. Yani burada Musa'yı dağla ilgili aydınlatıyor. Musa sıradan bir adam değil. Yani kendisi zaten hani daha önce gençliğinde Mısır'da yaşadığı zaman özellikle istihkam subayı, istihkam generali, dağı, taşı, şuyu buyu çok iyi bilen bir adam. Dağla ilgili şey yapınca hani Allah'ın dediği gibi dağla ilgili bir nazariye geliştiremeyince aklı başına gelmiş. Bir dağla ilgili nazariye yapamayan <laughs> adam Allah'la ilgili nasıl yapabilsin derken işte orada aklı başına gelmiş ve istiğfar etmiş, dönmüş.
Nasıl yapabilirsin?
Ve Allah'ım sen münezzehsin, kul olarak benim seni incelemem, seninle ilgili zatınla ilgili bir şeyler üretebilmem mümkün değil. Ve senin görülmeyeceğine dair de ilk inanan benim diyor. Şimdi bunun bir başka yönü daha var biliyorsunuz şeyde. İsrailoğulları sadece Musa'nın böyle şey yaptığına başlayayım. Başka türlü İsrailoğullarının da Musa'ya karşı Allah'ı bize göstermedikçe biz sana inanmayacağız dedikleri de var Kur'an'da.
İnanmayız diyorlar.
Şimdi buradaki tecelli dediğim gibi cilalanma, aydınlanma demek. Parlak, eksiksiz, gediksiz bilgiye sahibi olmak.
Parlatma, görünür hale getirme.
Şimdi diğer bir nokta daha. Şimdi burada hani nazar. Şimdi nazar sözcüğü, onu da belirteyim burada. O sözcüğü de açalım şimdi. Unzur sözcüğü. Konu nazar sözcüğü. Nazar karşı karşıya gelmek demektir. Gözle bakılmasa, görülmese de karşı karşıya bulunmak nazar için yeterlidir. Hatta şimdi böyle bir şey var. Hatta lügatlarda da var. Gözleri görmeyen adamlar bile nazar edebilirler yani böyle.
Nazar eder.
Buradan hareketle bir işi göreceği, bitireceği umulan kimsenin ya da makamın karşısında durmaya, göz bebeğini ona yöneltmeye nazar denilir. Şimdi şeyde zaten hani Kıyamet Suresinde var. Orada da hani kimi yüzler vardır ki Allah'a nazar eder. Yani Allah'tan bir beklenti içindedir diye onu da şey yapıyoruz. Yani biz bunu Türkçe'ye getirdiğimiz zaman nazar sözcüğü zaten nazariye diye bir şeyi kullanıyoruz değil mi?
Hı hı.
Nazariye sistemli bir biçimde düzenlenmiş birçok olayı açıklayan ve bir bilime temel olan kurallar, yasalar bütünü teori demek.
Yani Musa da Allah'tan bunu istiyor. Yoksa seni göreyim falan şey noktasına sen bana göster de ben böyle bir iş yapayım. Seni A'dan Z'ye kadar iğneden ipliğe bir inceleyeyim. Sen necisin, kimsin falan filan onları yapayım diyor. Bir de işte burada hani çok enteresan, herkesin dikkat etmesi gereken şey, Allah burada o hani tecelli noktasını şey yaparken ayeti el cebele, alel cebeli denmiyor. İlel cebeli gibi ifadeler yok. Lil cebel ifadesi var.
Evet.
Dağ için tecelli etti diyor.
Evet.
Dağ için, dağla ilgili bir şeyler öğrensin diye şey yapın.
Hı hı.
Dağ için parlattı. Özün anlamı bu. Şimdi burada diğer bir şey de onu şey yaptığı zaman ayetin orijinalinde dekken sözcüğü var. Onu da burada belirteyim. Dekken sözcüğü duvarın ve dağın yıkılması demek. Bu sözcük de zaten Fecr suresinde hani kıyamette dekken dekka diye de ifade ediliyordu.
Hı hı.
Burada onu yani yıkıldı, yıkılma anlamında, işte dağın yıkılması anlamında onu kırılmış gördü. Yani buradaki dağ bu defa o olması Musa'nın dağ gibi sorunlarının, bakın büyük sorunlarının ortadan kalkmasını ifade ediyor bu ifadede. Yani kesinlikle Musa orada Allah'la ilgili ne düşünüyorduysa, ne istiyorsa, zihninde ne kadar problem, soru işareti varsa o dağı tecellisi dağ için, yani Musa dağ için bilgilendiği zaman var ya, dağın enini, boyunu, altını, üstünü, içini, madenlerini, şuyunu incelediği zaman Allah'la ilgili şeyleri dağı incelediği zaman Allah'la ilgili ben Allah'ı göremeyeceğim, Allah'ı inceleyemeyeceğim, haddimi bilmeliyim diye kendine geldi. Bu ifadesi var. Dek sözcüğü de Musa'nın hani şeylerinin, sorunlarının zihninden hepsinin ortadan kalkmasını ifade ediyor. Yoksa o dağın paramparça olduğunu falan filan değil. Zaten tarihte de bir öyle bir olay yok. Bir de yeryüzünde yaşayan Musa değil ki. Özellikle bu olayı Tur Dağı'na şey yaparlar. Bugün inceleseler de, geçmişte inceleseler de Tur Dağı'nın paramparça olup da böyle kum haline gelip de yeniden dağlaştığı gibi falan bir şey yok.
Bir şey yok.
Bir de sadece o değil. Musa'nın yaşadığı çağda onun bir sürü çağdaşı vardı değil mi?
Vardı.
Onlardan hiçbirisi de bunu ne gördü ne de duydu hocam.
Ne duydu?
Yani bu da öyle bir şey var yani. Dini yani bu kadar yani mitolojik hayal şeye getirmenin anlamı yok. Kur'an'da şunu biliyoruz. Mitoloji yok. Masal yok. Ne var? Öyle diyeceğim. Hak var.
Hep hak. Kur'an hep haktır. Kur'an'la anlatılanların hepsi haktır. Hak olarak anlatılır. Bu da normal olarak şeydir. Bunu şimdi hani Musa ile ilgili hani cebel olarak, tur olarak daha şeylerini yiyeceğiz. Burada açıkça şimdi Musa'ya bu olaydan sonra denilen şu ki, öyle söyleyeyim. Senin yapın gözünle zihninde bir daha nazar etmeye, tas tamam görmeye, incelemeye bile yetmezken sen beni nasıl görüp incelersin? Beni görmek için senin kapasiten, beni görmek senin kapasiten dışındadır diye Allah ona mesaj veriyor. Zaten yani bunu hani her şey var, bunu biliyorsun şeyde de hani yine En'am suresinde gözler onu görmez. Değil mi? Allah onları görür tarzında. Şimdi onun da şeyi var. Şimdi burada cebel sözcüğü de hani gördüğümüz gibi biliyorsunuz hani şöyle cebel çok büyük şeyleri ifade eder. Cebelle ilgili de literatüre baktığımız zaman büyük dağları, büyük makamları, büyük sorumlulukları ifade eden şeydir. Bunun da hani değişik şeyleri var. Yani halk kültüründe, hatta tüm dünya dillerinde yani bu dağ figürünün yani ağırlıklı maddi ve manevi şeyleri ifade ettiğini hep görüyoruz yani.
Yani bizim Türkçe'de de geçiyor. Cebelleşme derler hatta bazı şeyler için sorunlarla.
Tamam ya, tamam, cebelleşme işte böyle hani yani üstüme büyük sorunlar getirme. Yani cebelleşme, üstüme dağ gibi yani bir sorumluluk yükme falan anlamında şeyler var. Şimdi burada bir şey daha var. Burada hani onu şey yapayım, bunu arkadaşların çoğu şey yapmaz. Yukarı iki ayetin içerisinde iki tane cebel var. Birisi lafzi anlamında gelir. İkincisi mecaz anlamında gelir. Böylece cinas sanatı da söz konusu olur. Birincisinde mutlak dağı inceleyecek ama ikincisinde cebelde de yani çok büyük sorunları ifade eden bir sözcük olur. Yani bunun şeydeki bu. Hatta bunu şöyle ifade edelim, bir şey daha var. Yine bu surenin, Araf suresinin 171. ayetinde de bu dağ gibi sorunları ifade eden ifadeler var. Onu ben buradan takdim edeyim. Şimdi 171. ayette şöyle yer alır. Hani bir zamanlar dağ gibi sorunlar, gölgelik, şemsiye gibi üzerlerine çökmüş iken İsrailoğullarına anlatılır. Şimdi burada işte yine sünnetullah'a aykırı ifadeler. Hani burada şeyleri anlattıkları zaman şunu ifade ederler. Koskoca dağ Yerinden kalkmış, şemsiye gibi İsrailoğullarının tepesine durmuş.
Kalktı. Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir şemsiye gibi çökmüş ki onlar da o dağ gibi şey yapmış. O dağ artık gitmeyecek, bizi ezecek diye onlar da o korkuya kapılmış. Halbuki oradaki denilen şey de yine başka. Yani buradaki bir zamanlar dağ gibi sorunlar gölgelik şemsiye gibi üzerlerine çökmüş iken onlar da o dağ gibi sorunlarla yaşayıp duracaklarına inanmışlarken biz o dağ gibi sorunları silkip atmıştık. Allah'ın koruması altında olmanız için size verdiğimizi kuvvetle tutun ve içindekini hatırınızdan çıkarmayın demiştik. Şimdi burada bu ayette yani İsrailoğulları anlatılıyor da bize de çok enteresan mesajlar veriliyor. O mesajlar da şöyle, bakın dağ gibi sorunlarınız olsa da ne kadar umutsuzluğa düşerseniz düşün, siz o sorunları şu ayette şey yapın, Allah'ın koruması altında olmanız için size verdiğimizi kuvvetle tutun ve içindekini hatırınızdan çıkarmayın. Vahye sarılırsanız o dağ gibi sorunlarınızın hepsini çözersiniz. Her sorunun da altından kalkarsınız mesajı da veriliyor. Evet, bu Nisa 171'deki ifadede kesin olarak yani oradaki dağda dağ gibi sorunları, büyük sorunları ifade ediyor. İsrailoğullarını kuşatmış, çok büyük sorunları var. Ama o sorunlardan da kurtulacaklarını sanmıyorlar. O ortamda Allah vahye sarılırsanız bunlardan kurtulacaksınız diye onlara yol gösteriyor. Yani işte bu da yine bu ayet yine de Musa ile ilgili ve İsrail oğulları ile ilgili bir konu. Bak burada da yine dağı normal dağ şeyinden çıkardık. Yine mecaz olarak dağ gibi sorunlar anlamına getirdik. Ve böylece eskilere göre mealde de bu yenilikleri, bu güncellemeleri de yaptık hocam yani. Öyle şey yapıyor.
Hocam şimdi yani Rabbimiz diyor ya hak geldi batıl zahil oldu diye. Gerçekten hak yerini bulduğu zaman batıl olan şeyler de gidiyor, düşüyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi hocam Bakara'da Bakara suresinin 63. 93. Nisa suresinin 154. ayetinde de yine bu dağla ilgili şeyler var.
Evet.
Ben bir 63'ü bir okuyayım isterseniz. Onunla ilgili bir sorum olacak.
Oku, oku. Tamam.
Hatırlayın ki sizden sağlam bir söz almış, üzerinize de dağı kaldırmıştık.
Evet.
Az önce belirttiğiniz gibi şeyde size verdiğimiz sıkı tutun, onda bulunanları daima hatırlayın, umulur ki korunursunuz demiştik.
Ha, o 171, evet. Evet.
Hocam bu şeyde aşağı yukarı bu 93. ayet Nisa 154'te birbirinin pekiştiren benzeri şeyler. Şimdi bu dağ nasıl kalkıyor? Dağ nasıl kalkıyor?
İşte şemsiye gibi kalkıyor.
Ha, dağ nasıl kalkıyor?
Ha.
Şimdi biz okurken Kur'an'ı dağ kalkar mı kalkmaz mı? Sünnetullah'a aykırı ama vardır bunda bir şey deyip kafamızda bir soru işareti bırakıyorduk.
Evet.
İnşallah şimdi hak gelecek, batıl zahir olacak hocam.
Evet. Şimdi hocam burada da yine bazı şeyleri dikkate almamız gerekiyor. Yani bir defa hani Kur'an'da mitoloji, masal vesaire olmadığını, sünnetullah'a aykırı hiçbir şeyin olmadığını da buradan şey yapmamız lazım. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi burada bu ayetlerde burada iki tane hani sözcük var. Şimdi iki tane sözcüğü yani anlamlarını tespit ettiğimiz zaman tam tamına her şey oturuyor. Birinci mesele şöyle söyleyeyim. Ayette geçen tur sözcüğü var. Tur.
Evet.
Tur diye. Şimdi tur sözcüğü hani daha önce ne demiştik? Bunu şeyde yani şey suresinde, Tin suresinde açıklamıştık. Ağaçlık, meyvelik, bereketli dağ demek değil mi?
Hı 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 hı. Hı hı.
Şimdi bu Kur'an'ımızda biliyorsunuz bizim Kur'an'ımız musaflaşırken o günkü şeylere göre hareketsiz olarak, noktasız olarak yazıldı. Sonradan okundu.
Hı hı.
Şimdi tur sözcüğü, T harfi, vav harfi, R harfi.
Evet.
Şimdi bu ikisi üçüyle yazılıyor. Bunu tur diye okursun.
Okunur.
Tavara diye okursun.
Okunur.
Tavır diye de okursun.
Okunur.
Tamam, öyle okunur değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu Musa ile ilgili ayetlerdeki tur sözcüklerini bakın şimdi tavır diye okuduğumuz zaman tavır. Tavır sözcüğü aşama demek.
Hı hı.
Aşama. Hani şeyde vardı ya bu şeyde biz sizi tavır tavır yarattık, tavır, orada et vardır.
Tavır tavır yarattık diye, evet.
Bunun çoğulu gelir. Biz sizi aşama aşama yarattık. Şimdi tavır aşama demek. Bunu böyle şeyden yapalım. Musa ilgili ayetlerde Tavrul Eymen diye geçer. Turul Eymen. Bunu da Canibet Turul Eymen de efendim Tur Dağı'nın sağından diye çevrilir ki bunu öteki ayetlerde daha iyi açıklayacağım. Böyle Tur Dağı'nın sağ tarafından, sağı solu ne olacaksa yani mantığı yok da yani öyle şey. Halbuki Tavrul Eymen, et Tavrul Eymen sıfat tamlaması yaptığınız zaman en kutlu, en mübarek, en yüce makam demek. En yüce aşama demek. Bu en yüce aşama da Onu söyleyeyim. İnsanlık için hangi rütbedir? Yani en güzel rütbe hangi rütbedir? Komutan sen ne dersin? Uyuyor musun sen?
Yok. <laughs> Takvaya ulaşmaktır yani.
Uyumuyorsan söyle ya. En rütbe. Yok canım, peygamberlik rütbesi ya.
Yani rütbe olarak budur.
Tamam. En yüce makam, en yüce rütbe nedir? Peygamberlik. Turul Eymen, onu ikisini et Turul Eymen, sıfat et Tavrul Eymen dediğin zaman böyle şey yapalım. Tavır olarak okuyalım. Burada et Tavrul Eymen en kutlu, en yüce aşama, makam, rütbe. Bu da peygamberlik rütbesidir. Şimdi burada ayette bu konu ettiğimiz üç ayette de önemli olan birincisi onun tavır olarak okunması. Tavır, peygamberlik makamıdır. Şimdi geldik, bir şey daha var. Burada refana sözcüğü var. Refana yükselttik demek, terfi etme. Refa sözcüğünü, Kur'an'daki refana sözcüğünü refana diye de okumak mümkün. F'yi ikileyerek tefil babından. Tefil babına getirdiğimiz zaman sözcüğün öz anlamı zaten terfi ettirmek anlamı olur. Terfi.
Hı hı.
Makam yükseltmesi. Ha, şimdi geldik fevgakım sözcüğünü. Burada biz işte turu, dağı onların üstüne yükselttik anlamı. Ve refane fevgakumut tur. Halbuki bu ayette tavırı okursam bir. İkincisi, burada refana sözcüğünü normalde okusan olur, refana diye okusan olur. Geriye ne kalıyor? Burada bir defa ne var? Fevgakum. Fevgakum sözcüğü, fevk sözcüğü çok önemlidir.
Hı hı.
Bunu kavramlarda da şey yaptık. Fevk üst demek. Astın üstü demek. Yani öyle söyleyeyim. Dun as demek. Alttan daha ziyade as demek. Bunun da şey olduğuna göre de bu üst demek. Buradaki denilen şey de üst demek, sizin üstününüzü demek. Bakın şimdi sizin üstününüzü, sizin üstününüz dediği zaman burada ayette İsrailoğullarına hitap eden bir ayet var ya, İsrailoğullarının içerisinde temayüz etmiş üstün kişi kim?
Musa.
Musa. Ve refâna fevgakumut tur. Sizin üstününüzü, bakın, ve refâna fevgakumut tavur okuyorum bak şimdi. Sizin üstününüzü, o seçkin olan kişiyi peygamberlik makamına terfi ettirdik. Yani dağı tutup da üstünüze dağı böyle şemsiyeyi getirdi değil.
Sünnetullah'a aykırı olarak dağı kaldırmadık.
Sizin üstününüzü, o kaliteli insanı var ya, Öyle. Onu tuttuk, peygamberlik makamına yükselttik. Şimdi burada üstünlüğünüzü, fevk, üst, üstünüz demek. Ve böylece refahına tavırı da peygamberlik makamı olarak aldığımız zaman dağıma ortadan kalkıyor hocam ki yok. Evet. Yani bunlar böyle şey yap. Sizin üstününüz diyor. Şimdi neden üstün onu söyleyeyim yani şimdi. Önce biliyorsunuz Hac 75'te Allah der ki Allah insanlardan melekler seçer. Seçiyor mu? Seçti. Ali İmran suresinde de hani ne şey yapar 33-34'te Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini birbirinden soyundan olmak üzere alemler üzerine seçkin kıldı diyor mu? Burada İmran ailesi diye bir aile var. İmran ailesi Meryem'in hani anasının babası İmran değil. Musa ile Harun'un babası da İmran. Ve oradan peygamber. Burada İmran ailesi dediği zaman Musa'nın anasını babasını kastıyor. O soydan da peygamberler seçtik anlamında geliyor. Şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim ben burada size. Çok enteresan. Şimdi Kalem suresinin birinci dördünde Mekkeli Muhammed'i peygamber olmazdan evvel Allah peygamber seçti. İkra bismi rabbikellezi peygamberliğe atadı. Peygamber kafasında niye ben? Niye başkası değil diye düşünmeye başladı. Kısacası Allah beni niye seçti? Niye seçmiş olur? Kalem suresinde onları yaz söyledi. Nun, kalemi ve onların satır satır yazıp söylediklerini, efsaneleştiklerini kanıt gösteriyorum ki seni onu efsaneleştirdiler. Seni herkes seviyor, sayıyor, değer veriyor. Bir, sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun, gizli güçlere beslenen deli bir kişi değilsin. Aklın başında, fikrinde, aklın zekan yerinde. Ve kesinlikle senin için minnetle bulaşmamış mal var. Servetin tertemiz. Kimsenin pislik atacağı bir şey yok. Kesinlikle sen büyük bir ahlak üzerindesin. Gördün mü? Bu özelliklerinden dolayı, bu üstünlüklerinden dolayı Mekkeli Abdullah'ın oğlu Muhammed peygamber seçilmiş.
Seçilmiş.
Musa'ya da Allah sizin üstünlüğünüzü diyor. Böyle içinizdeki nitelikli kişiyi biz peygamberlik makamına çıkardık diyor. Nerede? Hem Bakara'nın 63'ünde, hem Bakara'nın 93'ünde, hem de Nisa'nın 154'ünde. Buradaki konu edilen dağ filan değil, oradaki tavırdır, tavrı emendir. O da peygamberlik makamıdır. Olay bu kadar şey. Diğer olayları, diğer tavırları inşallah bundan sonraki sohbette söz konusu edeceğiz. Değerli izleyicilerim, teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.